Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Cumhurbaşkanlığı koşusu başladı. Çıkışta yedi numaralı Kopenhag üç boy kadar, on beş numaralı Lily of the Valley ise beş boy kadar geride kaldı. Koşunun liderliğini ilk yüz elli metre geçirdikten sonra on yedi numaralı Fly By Me almıştı ancak dıştan tempo yükseltip gelen iki numaralı Always President ve dışındaki bir numaralı Akdeniz Ateşi oldular. Bunlardan iç kulvara doğru yaklaşan iki numaralı Always President liderliği alıp bir buçuk boy fark yaptı. Peşinde bir numaralı Akdeniz Ateşi var iki bin geçirirken. Onun iki buçuk boy gerisinde on yedi numaralı Fly By Me üçüncülükte. Fly By Me'nin iki boy kadar gerisinde on dört numaralı Temelhan dördüncülükte, bir boy kadar geride Çakal Carlos beşinci sırada. Onun bir buçuk boy gerisinde bin sekiz yüzü yirmi numaralı Village Wind altıncılıkta geçti. Yarım boy kadar dışında on bir numaralı Sanzatu, iki boy geride on sekiz numaralı İlnero dışında üç numaralı Başkan Nexia, onun dışında sekiz numaralı Matador Yaşar var. Bir boy kadar geride on numaralı Mitiko dışında. Ekürilerden altı numaralı King River'ı izliyorum. King River'ın iki buçuk boy gerisinde yedi numaralı Kopenhag, yanında dokuz numaralı mister Baron. iki buçuk boy geride dört numaralı Cihan'ım sırasıyla atlar bin iki yüz metre start yerine ilerliyor. iki numaralı Always President arayı daha da açtı. dört boy yaptı farkı. İkincilikte bir numaralı Akdeniz Ateşi onu takip ediyor. beş boy geride on yedi numaralı Fly By Me üçüncü sırada bin iki yüzü geçerken Fly By Me'nin iki buçuk boy gerisinde on dört numaralı Temelhan var, hemen dışında on altı numaralı Çakal Carlos, onun yanına da on bir numaralı Sanzatu geliyor. Bu sırayla Safkanlar bin metre start yerini geçmek üzere. Koşunun liderliğini sürdürüyor. iki numaralı Always President, fark beş boy. bir numaralı Akdeniz Ateşi ikincilikte, onun iki buçuk boy gerisinde on yedi numaralı Fly By Me son sekiz yüze doğru üçüncü sırada gelirken onun iki boy gerisinde on dört numaralı Temelhan var, dışında on bir numaralı Senzatu. bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda yirmi numaralı Village Wind, onun dışında sekiz numaralı Matador Yaşar sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreyi geçmek üzere. iki numaralı Always President liderliğini üç boy farkla sürdürüyor. Yine on yedi numaralı Fly By Me ikincilikte. Onun iki buçuk boy gerisinde on dört numaralı Temelhan'ı görüyorum. Temelhan'ın bir buçuk boy kadar gerisinde yirmi numaralı Village Wind sırasıyla, bunların dışında da yirmi numaralı Village Wind sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. Son dört yüz geçirdikten sonra Fly By Me liderliği aldı. Dışarıdan on dokuz numaralı Kemal Han'ın, Kemal Han'ın dışından on sekiz numaralı İlnero'nun gayretleri var. Son üç yüzü on yedi numaralı Fly By Me önde geçti dışarıdan. on sekiz numaralı İlnero geliyor. Son iki yüz geçildi, dışarıdan gelen İlnero içerideki Fly By Me'yi yakalamak üzere. Yine de Fly By Me önde, son yüz geçirdi. Bir buçuk boy farkla Fly By Me önde, Cumhurbaşkanlığı koşusunu Fly By Me kazanıyor. on sekiz numaralı İlnero ve dokuz numaralı mister Baron ikincilik için potoyu birlikte geçti. dört numaralı Cihan'ım da koşuyu dördüncü bitirdi. Cumhurbaşkanlığı koşusunda Sayın Mehmet Ün'ün sahibi oldu. on yedi numarayla start alan Fly By Me Gökhan Kocakaya ile kazandı.